Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Evet. Açalım bakalım. Oo, en son burada kalmıştık.
Бардо жалапывать на мой накал личисец.
Ne oluyor lan?
Сегодня растоет оригичная заоблачная.
Şöyle koşalım be. Ay. Abi çok korkunç gibi gözüküyor. Açalım şurayı. Şunu al. Şu kapıyı da açalım. Burada kabloyu takip ediyorduk. Sandalyelere çok gıcık oluyorum. Gerçekten de yani sandalyelere çok gıcık oluyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. Evet. Şuradan elektriği kesiyorduk. Kapkaranlık. Ulan heh, buradan şuraya. Kabloyu buradan böyle takip ediyoruz. Evet. Oldu. Şimdi baştan yapıyoruz her şeyi. Makineyi çalıştırdık ve şimdi tekrar oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi olduğumuz yere geldik.
Я миродаги, бардо.
Tamam. Şimdi oraya gidip oyunu bitiriyoruz. Tamam, mükemmel. Oley. Geç. Kaç. Lan el freni niye el freni karanlık. Koş. Çok hızlı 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 hızlı. <gasps> Kapı kapı kapı. Geliyor mu? Aha, geliyor ya, kapı açılsana. Kapı. Ne oldu?
Bitti mi oyun? Oo, ikinci bölüm. Oynayalım ya. Güzeldir. Aa, ben bu bölümü hatırladım. Videolarda falan ben buraları hep izledim. O yüzden biliyorum. Aha, bir tane daha çocuk geldi oyuna. Hemen şurayı açalım. Evet, bir tane tamam. Şimdi ikinci. Hemen şurayı da açalım. Çevir. Güzel. Şimdi vaktim varken aa şunu da alsaydım. Buzdolabının içinden İngiliz anahtarı çıkar. Hello Neighbor nerede? Hiç gözükmüyor. Evet, bir de şuradan oy. Bir de şurayı aç. Tamam. Bırak şunu at. Tamam, devam. Çık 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 çık. Bım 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 bım. Ha tamam. Hii. Dur tamam, bir dakika. Evet, şimdi açalım. Ah, olmadı. Açalım şunu. Tamam, şimdi gidip oradaki vanayı alalım. Vanacık, vanacık, vana vanacık. Gel vanacık. Vanacık gel. Tamam. Şimdi şuradan yukarı çıkıyorduk. Evet. Evet, şöyle. Oh. Oh. Tamam, tamam, tamam. No, no, yes, yes, yes. No, no, no. No. Ulan yetişsene ya. No! Oy, of. Lan oha. Hadi. Hello neighbor. <gasps> Dedi. Minik fare kükredi. Ama bak şu çocuk bile ben, benden daha iyi yapıyor. Ana, Hello Neighbor mı? Hello Neighbor ben hiç görmedim bu bölümde. Yoksun mu yok mu acaba?
Yoksa Hello Neighbor'ı bir yere mi tıkadılar? Roblox'taki, Roblox'taki kişiler vallahi yapar. Evet. Oo, al şunu. Yes, tamam. Bir yerde köpek balığı vardı. Ha evet, buralarda köpek balığı vardı. Yukarı çıkalım ve köpek balığının suyunu buraya boşalttık. Ama e, manken köpek balığı herhalde. Evet, bu değişik bir köpek balığıydı. Eyvah. Hah, tamam aldım. Şurada ne var? Aa neyse tamam. Şimdi şu kürek, şu kürekle aşağı düştük. Tamam, zaten düşmemiz gerek. Bu bahçe değil, arka bahçeye gitmem lazım. Koş arka bahçeye koş. Tamam. Al şu yeşil anahtarı. Bu yeşil anahtarla şimdi bu yeşil anahtarla şuraya gidiyoruz. Evet. Bu yeşil anahtarla geri gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şu yukarılara çıkalım bakalım. Bakalım bakalım ne varmış. Bakalım bir. Bu yeşil anahtar evet şuraları açıyordu. Orayı açtım kaçtım. Hadi bakalım. Burayı açmasam da olur aslında da neyse açayım. Ay ödüm patlattı Hello Neighbor sandım ya şu çocuğu. Uy çok korktum. Aha yeşil anahtar. Aha burayı açıyorum. Yes tamam. Tamam şimdi vana lazım vana. Vanadan vana çekirge. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şu yukarı çıkıyoruz. Şimdi e, Hello Neighbor'ın ön bahçesinde. Heh, bura. Buraya atlayın. Tamam mı? Şuradan da şuraya ve böyle. E arkadaşlar bu ikinci bölümü bitireceğim. E, yapamayanlar varsa bu videoyu izleyerek de yapabilir. Şimdi Geri aynı yere gidiyoruz. Geliyor. Koş. Koş. Kaçsana. Geliyor lan, kaç. Kaç lan. Camları kırarak kaçıyorum vay be. Kestirme yol. Hello Neighbor'ı uzun zamandır görmemişim ha. Ben oyunun sonuna geliyorum ama Hello Neighbor daha yeni geliyor. Evet. Şöyle devam. Niye yavaşladık biz? Tamam. Atla aşağı. Ve ve yavaş yavaş arkadaşlar oyunun sonuna geliyoruz. Ve şu vanayı artık atabiliriz. Şu su dolsun bakalım arkadaşlar. Yavaş yavaş oyunun sonuna geliyoruz. Oo. Bari arkadaşlar şu su dolana kadar da sizi uzatmayacağım. Şu, şu su dolunca size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi su doldu. Şimdi arkadaşlar su dolduğu için şuradaki kırmızı şeyi mavi yapıyoruz ve ve o da bilin ne oluyor. Tada, buz. Ve buradan kırmızı anahtarı alıyoruz ve burada oyun bitecek. Arkadaşlar oyun bitecek, çok az kaldı. Her yerin camını kırarak kaçıyorum. Oyun bitiyor arkadaşlar. Yes! Yes! Oyun bitti. Ne oldu? <laughs> Devamı yakındaymış arkadaşlar. Evet, neyse. Bu videodan bu kadar, gördüğünüz gibi bitirdik. Ve şimdilik görüşürüz ve bay bay. Oyun bitti ya, bitirdik. <laughs>